Merhaba güzellerim, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki tane meze yapacağım. Bir tanesi domates ve her şey çok bol, güzel, tazeyken, canlı canlı, kırmızıyken ezme yapacağım. Bir tanesi de haydari yapacağım. Haydari nasıl olacak? Osmanlı haydarisi. Hadi hep beraber geçelim. Şimdi burada ezmem için şöyle domatesim var, biberim var, soğanım var. Tabii ki soğan olmazsa olmaz. Burada bir demet maydanozum var. Ben yeterince kullanacağım. Evet arkadaşlar, hadi hep beraber başlıyoruz. Önce arkadaşlar domatesleri yıkadım ben. Temizledim. Şöyle doğruyoruz domateslerimizi. Arkadaşlar ben ezmeye salatalık çekmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü neden derseniz salatalık sulandırıyor. Yani hiçbir faktörü yoktur. Evet, soğanlarımı da atıyorum. Şimdi bir demet maydanozum da var. Şöyle atıyorum. Tabii siz isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Burada kendim diktiğim şöyle taze nanelerim var. Şöyle göstereyim size. Kendim yetiştirdiğim güzel nanelerim. Evet canım, bunlardan da şimdi koparıyorum. Atıyorum. Ezmeye ve salatalara çok güzel yakışıyor. Evet arkadaşlar, başlıyorum şimdi. Fazla çekmeyeceğim arkadaşlar. Biraz ben böyle diri kalmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu alacağım, kenara kalacak. Şimdi tekrar başlıyorum. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz, ben şimdi burada biraz şöyle süzgecim var, süzgece dökeceğim, hemen geliyorum. Bu burada süzülecek.
Evet arkadaşlar, orada süzülürken şimdi haydarimizi yapacağız. Şimdi hep beraber haydar yapıp bir ayarlayayım kameramı. Hep beraber. Evet arkadaşlar, burada benim tereyağım var. 2 yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Arkadaşlar bugün de dolma yaptım. Güzel şöyle bir karışık dolmam var. Bunun yanına da çok güzel yakışır Osmanlı haydarisi. Evet arkadaşlar, tereyağım yanmaya başladı. Burada benim ev yapımı, görüyorsunuz şöyle nanem var. Göstereyim, kendim yaptım. Aynı naneden topladım. Güzelce mis gibi yaptım. Evet arkadaşlar, hemen hemen bir yemek kaşığı dolusu tereyağında yakıyorum nanemi. Evet arkadaşlar, burada hemen hemen 1 kiloya yakın bir yoğurdum var. Burada soyduğum sarımsağım var, 2 diş. Şimdi onu hemen döveceğim. Evet, tereyağımı yaktım burada. Şimdi tereyağımı güzelce böyle mis gibi şurada soğumaya bırakıyorum. Burada soğurken ben burada sarımsağı rendeleyeceğim. Şöyle kameramı ayarlıyorum. Evet canlar, şimdi alıyorum ben yoğurdumu. Karıştıracağım kabımı.
Bir sarımsağımı rendeliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Osmanlı haydarisi olabilmesi için şöyle şurada benim haşlamış olduğum havucum var. Havucumu içine doğramaya başlıyorum. İnce ince küçük küçük sıçan dişi dediğimiz şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, havucumu ilave ediyorum. Şimdi salatalığımın şöyle dış kabuklarını alıyorum. Aynı şekilde salatalıklarını da doğrayacağım. Bunların üzerine dekor yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada biliyorsunuz yaktığımız tereyağımızla nanemiz var. Şimdi onu hemen koyuyorum. Evet canım, şimdi bunu arkadaşlar karıştırıyorum. Yoğurdum bu arada kendi ev yoğurdum yaptım. Keseye koyuyorum, güzelce süzüyorum.
Evet, bunu şimdi arkadaşlar dolaba koyuyorum. Biraz soğusun. Çünkü haydari şeyini koyduk ya, yağını soğuması gerek. Evet, o orada soğurken biz ne yapacağız? Şimdi ezmemizi yapacağız. Evet arkadaşlar, çektiğimiz ezmemizi evet, bu kadar. Şimdi şu suyunu süzüyorum. Evet, duru suyu gitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız buna? Şimdi şurada bir yemek kaşığı kadar nar eşkim var. Nar eşkimi ilave ediyorum. Burada zeytinyağım var sızma. Onu ilave ediyorum. Burada pul biberim var. Pul biberimi ilave ediyorum. Arkadaşlar tuzu çok az atıyoruz. Dediğimiz servis yaptığınız zaman yerken atabilirsiniz. Çünkü çok sulanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şurada servis tabağımı alıyorum. Evet arkadaşlar, bunun servisini yaptım. Şimdi daha şöyle yakından görmeniz için. Dur bakayım, görünüyor. Yok. Birazcık indirmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi indiriyordum. Heh, şimdi oldu. Tamam, evet, ezmem şimdi burada arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi haydarimi alıyorum.
Arkadaşlar haydarın üzerine siz isterseniz toz biber veya pul biber yakabilirsiniz. Ama ben yakmıyorum. Çünkü nanesini tereyağıyla yaktım ben zaten. Evet arkadaşlar, işte buyurun. Herkese afiyet olsun. Şimdi birazcık süsleyeceğim. Birazcık. Ne demiştim? Burada maydanozum var ayıklanmış. Siz de misafirlerinize yapabilirsiniz. Siz de misafirlerinize süsleyip dekorlayabilirsiniz. Şurada çok az böyle nane ile şöyle bir gidip geleceğim. Zikzak yapacağım. Evet güzellerim, şöyle şurada da salatanın şöyle bir kavis çiziyorum. Evet güzellerim. İşte bu kadar, çok kolay. Her ev hanımının yapabileceği şekilde yaptım ben. Evet, dolmam hazır. Ezmem hazır. Evet canlarım. Buyurun. Herkese afiyet olsun. Bir de şöyle yakından görün.
Evet, ezme, haydarim artı dolma. Evet. Evet arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Arkadaşlar, desteğinizi bekliyorum. Herkese hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler. Arkadaşlar, lütfen desteğinizi bekliyorum.